Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir metal dedektör devresi yapacağız. Yapacağımız metal dedektör devresi T L sıfır yetmiş iki olacak. Daha önce T L sıfır yetmiş iki ile çalışan bir metal dedektör devresi yapmıştım. Ama bu biraz daha farklı. Bizim yaptığımız K yüz elli yedi U D iki entegreli metal dedektör devresiyle hemen hemen aynıdır. Yalnız mesafesi nedir bilmiyorum. Ben de ilk kez yapıyorum. Bunu yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Devre malzemeleri hemen hemen diğeriyle aynıdır. Burada T L sıfır yetmiş iki kullanılmış. Bu T L sıfır yetmiş ikinin yerine tahmin edersem L M üç yüz elli sekiz de kullanılıyor. Veyahut da burada diğer devrede kullandığımız kırk beş elli sekiz D entegresini de deneyeceğim. Tahmin edersem bunu da kullanabilirsiniz. Zaten N E beş yüz elli beşimiz aynı şekilde burada aktiftir. Devre içerisinde yaklaşık üç veya dört tane atlama var. Biri N E beş yüz elli beşin altında, biri T L sıfır yetmiş ikinin altında, bir tanesi altmış sekiz K'lık direncimizin hemen yanında olacak. Bir de bir atlamamız daha var. Bu atlama da artık devre şemasında mı hata yapılmış, nerede yapılmışsa bilmiyorum. Onu da çözmeye çalışacağım. kırk yedi K'lık direncimizin yerine normal bir atlama geliyor. Ee, daha düşük bir direnç atmaya çalışıp bunu çalıştırmaya çalışacağım. Onun haricinde on mikrofaradlık, bir mikrofaradlık kondansatörlerimiz aynı şekilde duruyor. B C beş yüz kırk yedi yine aynı şekilde duruyor. Bir nanofaradlık kondansatörümüz vardı, o da duruyor. Onu da değiştirmemişler. Ö R F yedi yüz kırk kullanılmış. Aynı şekilde onu da kullanacağız. Burada yüz ohmluk direncimiz vardı. Bunu yirmiye düşürmüştük. Burada da otuz üç kullanılmış. Artık ne fark eder bilmiyorum. Geri kalan bütün dirençler hepsi aynıdır. iki bin iki yüz mikrofarad kondansatörümüz vardı. Onu da aynı şekilde, yönleri de aynıdır. yüz nanofaradlık iki tane kondansatörümüz vardı. Onlar da aynı şekilde kullanılmış. Yani devreye şöyle baktığım zaman bizim yaptığımız T L sıfır yetmiş iki ile hemen hemen yerleri dahi hepsi aynıdır. Enerji girişleri yine aynı şekilde. Ö R F yedi yüz kırkın yanında, e, eksi bacağımız var. En üstte yine aynı şekilde artı bacağımız var.
Devrede pek fazla değişen bir şey yok. Devreye başlamadan önce her zaman söylüyorum, şimdi de söylüyorum, muhakkak böyle soketler kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii bu soketleri atmadan önce hemen altında, alt kısmında şurada göstereyim, L M üç yüz elli sekiz veya T L sıfır yetmiş iki takmadan önce altındaki atlamayı yapmanız lazım. Yoksa daha sonra lehimi sökmek zorunda kalırsınız. Bunun haricinde söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Pota gelince iki tane yüz K'lık potumuz var. Bir tane yüz K, bir tane on K. Bağlantıları işte üçten yüz K'lık potun üçüncü bacağından on K'lık potun bir ve ikinci bacağına gelmiş atlama şeklinde. Biz tek pot kullanacağız. Onu deneyeceğim. Olmazsa bu şekilde yaparım. yüz K'lık potumuzun bir ve ikinci bacağı birleşip bir uç oluşturuyor. on K'lık potumuzun da üçüncü bacağı diğer ucu oluşturuyor. Ee, tek pot denemeye çalışacağım. İki pot daha önce bu şekilde kullanmıştık. Onu da aynı şekilde deneyeceğim. Olmadı bu şekilde yaparım. Onun haricinde devrede pek fazla bir şey yok. Şimdi gelin hep beraber devrenin yapımına aşama aşama geçelim. Evet arkadaşlar, devremizi bitirdik. Ee, komponent dizilimini anlatmadım. Daha doğrusu videosunu çekmedim. Zaten vereceğim e, açıklamalar kısmındaki dosya içerisinde neyin nereye gittiği zaten bellidir. Devrede T L sıfır yetmiş iki kullanacaktık. T L sıfır yetmiş iki oluyor. Denedim. E, gayet de güzel çalışıyor ama e, kırk beş elli sekiz D daha güçlüydü, daha derine indi. Yaklaşık bir yirmi otuz santim fark etti. Yani kırk beş elli sekiz kullanırsanız daha verimli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu da piyasada rahatlıkla bulunuyor. Şöyle komponentlere kısaca bakacak olursak öncelikle dirençlerden başlayalım. Burada bir nokta altı K'lık direncimiz var. Hemen yanında yüz K'lık direncimiz var. N E beş yüz elli beşin yanında bir K'lık direncimiz var. Onun hemen üstünde dört yüz yetmiş ohmluk direncimiz var. dört yüz yetmiş ohmun hemen altında otuz üç ohm yazıyor ama yüz ohm'a kadar kullanabilirsiniz. Ben yüz ohm kullandım. Gayet güzel çalışıyor. Hemen altında yüz elli ohm var. Yine aynı şekilde diğer devrede olduğu gibi.
üç yüz doksan ohmluk iki tane direncimiz vardı. Ben bunu bir watt kullandım. Çeyrek watt da kullanabilirsiniz. Hemen altındakini çeyrek kullandım. Bu direkt bobine bağlandığı için, bir de e, girişi direkt artıya bağlandığı için ben bunu yarım watt kullandım. bir watt dedim, yarım watt kullandım bunu. Diğer üç yüz doksanı da çeyrek watt kullandım. Yani bunu da bir watt ve yarım watt olarak kullanabilirsiniz. Kondansatörümüzün yanında altmış sekiz K vardı. Ben bunu elli sekiz K yaptım. Bir diğer elli sekizimiz de hemen bu kırk beş elli sekizin hemen yanındadır. İkinci voltumuz burada, direncimiz. Normalde diğer devrede iki mega ohm kullanmıştık. Biz burada bu direnç olarak bir mega ohm kullandık. bir mega ohm da gayet güzel destekliyor. bir mega ohm'un hemen yanında kırk yedi K'lık direncimiz var. Ee, diğer kırk yedi K'lık direncimiz de buradaydı. Şuradaydı. Ben kırk yedi K attım. Çalışmadı. Mecbur buraya bir atlama yaptım. kırk yedi K kullanmıyorsunuz. Burada atlama var. Atlama olarak kullanıyorsunuz. O, e, on ohmluk bir direncimiz var. Bu da hoparlöre bağlanıyor. on ohm'u da hemen buraya bağlıyorsunuz. Bu zaten altmış sekiz K kullanılmıştı. Biz elli sekiz kullandık. Onu da söylemiştim burada. Onun hemen altında yüz otuz K'lık direnç yazıyor. Bunu da yüz yirmi olarak kullanabilirsiniz. Son olarak dört yüz yetmiş K'lık bir direncimiz var. Dirençlerimiz bu kadar. Ee, iki adet transistörümüz vardı. Biri B C beş yüz elli yedi. B C beş yüz elli yedinin yönü kırk beş elli sekiz D entegresine bakıyor. Diğer transistörümüz ise B C beş yüz kırk yedi. Bunun da yönü e, sondayken aynı şekilde kırk beş elli sekize bakıyor. I R F yedi yüz kırkımızın yönü zaten aynı şekilde yönünü koruyor. Diğer kondansatörümüz on altı volt iki bin iki yüz mikrofarad. Bunun da eksi kısmını dışarıya veriyorsunuz. Artı kısmı devrenin içerisine bakıyor. Devrede yüz nanofaradlık iki adet kondansatörümüz var. Bir de bir nanofaradlık kondansatörümüz var. Bunlarda zaten yön yok. on mikrofarad on altı voltluk iki adet kondansatörümüz daha var. Biri burada, biri burada. Bunun eksi kısmı devrenin içine bakıyor. Artı kısmı dışarıya bakıyor. Diğer on nanofaradlık kondansatörümüzün de eksisi dışarıya bakıyor. Artı kısmı kırk beş elli sekize bakıyor.
bir nanofaradlık diğer iki kondansatörümüz de bunlar. Bunun da eksi kısmı kırk beş elli sekiz D'ye bakıyor. Artı kısmı N beş yüz elli beşe bakıyor. Diğer kondansatörümüzün eksi kısmı B C beş yüz kırk yediye, artı kısmı ise D kırk beş elli sekizi görmektedir. Atlamalara gelecek olursak birinci atlamamız N beş yüz elli beşin hemen altında. Gördüğünüz gibi zaten bu şekilde görünüyor. İkinci atlamamız elli sekiz K'lık direncin hemen önündedir. Üçüncü atlamamız kırk yedi K'nın yerine kullanmış olduğumuz atlama ve diğer son atlama ise buradan görünüyor mu bilmiyorum. Hemen kırk beş elli sekiz D entegresinin altındadır. Atlamaları e, iki entegreyi dizmeden önce yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü daha sonra onu sökmek zorunda kalırsınız. Artı kısmı burasıdır. Şu gördüğünüz kırmızı kablo devrenin hemen şu bağlantısıdır. Eksi ise en alttaki kısmıdır. Transistörümüzün, daha doğrusu MOSFET'imizin Ö G F yedi yüz kırkın üçüncü bacağına bağlanıyor. Bobin başlıkları mavi ile beyaz kablodur. Bobini hemen şuradan alıyorsunuz. Hoparlör on ohmla B C beş yüz kırk yedinin olduğu bacaktan bağlanıyor. Bu yeşil kablolar direkt hoparlöre bağlanıyor. Potansiyometremiz ise D kırk beş elli sekizin hemen önündeki iki bacaktır. Bu turuncu kablo.
on santimlerden geliyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Devre şemasını açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.